O dönemde inanılmaz baskıdan millet o kadar bunalmış ki, yani
Yani o dönem Fehmiciğim, o dönem çok yani o dönemli birkaç anekdot aktarayım, onlar daha belirleyici olur.
bunu anlatmanız için sordum. Buyurun.
Yani 1900 yani Atatürk'ün vefatından birkaç sene önce 1936'larda rahmetli Veysel bir şiir yazıyor Gazi Mustafa Kemal'e. O şiir okumak için 2 ay süren bir yolculukla yanında Küçük Veysel dediğimiz arkadaşıyla Sivas'tan buraya, yani kamyonlarla, traktörlerle, yayan, eşek sırtında falan buraya geliyor. Nihayet Ankara'ya geliyor. Ankara'ya Ulus'a Nevzat Tandoğan'ın valiliği döneminde.
Tam da.
Yani Ulus o zaman başkentin prestij mekanlarından ve yeni Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil ediyor biraz da. Oraya kılığı kıyafeti düzgün olmayan köylü tırnak içinde insanların girmesini yasaklamışlar. Veysel orada şimdiki Ulus Çarşısı'nın olduğu yerde Karaoğlan Çarşısı varmış. Oradan saz teli ve bir şeyler almak için rahmetli arkadaşının sazını şeyini koymuş, oraya gitmiş. Geldiğinde zabıtalarla o arkadaşını çıkın gidin diye burada kavga eder halinde buluyor ve diyor biz böyle böyle ben bir şiir yazdım. Atatürk'e şiir okumaya geldim. Ben aşığım, ozanım. Aşık, ozan ne itibarı var, ne prestij, nedir ki? Hiçbir anlamı yok. Hatta değil anlamı yani aleyhte bir şey yani. Aşıksan, ozansan bir dakika durmaman lazım burada. Veysel'in sazı kırılır o arbedede. Böyle bir dönem. Şimdi radyoda Sarı Sözen'den hemen önce Sarı Sözen bu şeyi kırmıştır rahmetli. Sanat müziği, halk müziği ayrımı radyo yayınlarında yok. Sanatçılar ortak, hem şarkı söylüyorlar hem türkü söylüyorlar. Şimdi bir şarkı söyledikten sonra Mesut Cemil Bey'in şefliğinde, Muzaffer Sarı Sözen'in şefliğinde de türkü söylemeye geçiyorlar. Aynı stüdyo. Türkü söylendikten sonra stüdyoya girmişse Türk sanat müziği okumak üzere bazı tipler, hepsi değil tabii ama yani tahtada işte bir türkü adı, türküyle ilgili bir nota falan gördüğünde çok affedersiniz, burası tezek kokuyor falan diyorlar. Böyle diyen sanatçılar var. Rahmetli Sarı Sözen 1930-35'lerde söylediği bir söz var. Gerçek manada milli birlik ve beraberliğimiz bağlamanın tellerinin arasındadır diye. Yani halk türküleri bağlama, türkü icrada kullandığımız bir milli çalgımız, sazımız. Atası kopuz, Orta Asya'dan gelen. Ta o zaman rahmetli bunu hissetmiş ve söylemiş ve bu çok büyük bir, çok önemli bir hakikatin ifadesi bu. Ama maalesef yani biz özellikle uzunca bir süre Şunu söyleyebilirim rahatlıkla. Cumhuriyet öncesinde halkın ve halk müziğinin pek ciddiye alındığı söylenemez. Cumhuriyetle birlikte mesela ilk defa, gerçi folklor sadece bizde değil Avrupa'da da yeni derlenmeye falan başladı ama bizde de 1900 işte ilk şey 27'de Darülelhan derlemeler rahmetli Rauf Yekta Bey'in içinde olduğu heyetle ve Cumhuriyet'in ilk yıllarında bunun önemi anlaşılıyor ama orada da çok ideolojik bir manivela olarak bakılıyor türkülere ve halk müziğine. Bir araç olarak kullanılmak isteniyor. Nedir bu araç? İşte türküleri şey yapalım, derleyelim, toplayalım, onları Allah rahmet eylesin. Yanlış bir şeydir. Ziya Gökalp'in tezidir bu da. Onları işte çağdaş müzik, o zamanki Batı müziği. Çünkü batılılaşıp çağdaşlaşmaya karar verdik. Oraya kıblemiz dedik ve oradan başka bir yöne dönmemiz mümkün görünmüyordu. Batı çok sesli müzik kurallarına göre çok seslendirelim, yani çağdaş hale getirelim diye türküleri derlemeyi böyle pragmatist bir şeyle yaptık. Ve ondan sonra tabii ondan sonra da yani işte çok sesli müziği esas alınca bir dönem yasakladık.
Uydu mu?
Yani 1932'lerde 34'te kadar 2 yıla yakın bir süre Türk sanat müziği yasaklandı ama halk müziği de oradan nasibini aldı. Şimdi böyle şey dönemler geçirdik ve çok şükür daha sonra yani bundan Neşet Ertaş vefatından 2 sene önce devletin Cumhurbaşkanı 5-6 önemli sanatçıyı çağırdı. Çankaya Köşkü'ndeki o zaman toplantıya Neşet Ertaş'ı da çağırdı. En üst kademede seviyede ilgi gördü, şey gördü. Şimdi bugün şükür iyi noktadayız. Ama geçmişte yapılan bu yanlışların hala şeyini maalesef alamıyoruz. Bunca dediğiniz gibi müzik eğitimi veren okullar açılıyor, fakülteler açılıyor, güzel sanatlar liseleri var, meslek liseleri o anlamda. Fakat şöyle bir çok temel bir eksikliğimiz var. Burada ders veren, yani işi bilen, konuya hakim öğretmen eksikliğimiz var, hoca eksikliğimiz var. Müfredat eksikliğimiz var. Doğru dürüst bir müfredat yok elimizde maalesef. Uygulanacak bir müfredat gibi. Yani böyle biraz el yordamıyla gidiyor.
Yani insanın yaratılış kodlarından biri olan notayı aşan bir kültürden bahsediyoruz Türk halk müziği bakımından.
Neşet Ertaş nota bilmezdi.